Bir varmış bir yokmuş. Oyuncak ormanında yaşayan sevimli bir fil varmış. Adı Fiko'ymuş. Fiko çok neşeli ve tatlı bir filmiş. Ama bir huyu varmış. Oyun oynadıktan sonra oyuncaklarını hiç toplamazmış. Bir gün Fiko oyuncaklarını ormanın her yerine saçmış. Toplar, arabalar, bloklar ve peluş oyuncaklar her yere yayılmış. Arkadaşları tavşan Zıp Zıp, sincapın yuvasına giden yolda oyuncak bir kamyonun üzerinde tökezlemiş. Zıp Zıp sincap yuvasına ulaşamamış ve çok üzülmüş. Zıp Zıp Fiko'nun yanına giderek, "Fiko, oyuncaklarını toplamadığın için herkes zor durumda kalıyor. Lütfen onları yerlerine koy," demiş. Ama Fiko, "Oynamayı seviyorum ama toplamak sıkıcı," diye cevap vermiş. Bir gece Fiko yatağa uzandığında bir gariplik hissetmiş. Yastığının altında bir oyuncak araba, battaniyesinin üzerinde bir oyuncak blok varmış. Rahat edememiş ve uyuyamamış. Sabah kalktığında ise her yerin daha da dağınık olduğunu görmüş. Oyuncaklar yüzünden yuvasında bile hareket edemiyormuş. Bu kadar oyuncakla ne yapacağım diye düşünürken bir ses duymuş. Ormanın bilge kuşu Baykuş Mösyö ona yaklaşmış ve gülümseyerek, "Fiko, oyuncaklarını toplamayı bir oyun haline getir. Hem eğlenirsin hem de arkadaşların mutlu olur," demiş. Fiko şaşırmış. "Toplamayı oyun haline getirmek mi? Nasıl yani?" diye sormuş. Mösyö Baykuş, "Her oyuncağı doğru yerine koydukça bir yıldız kazandığını düşün. Bakalım kaç yıldız toplayabileceksin," demiş ve uçup gitmiş. Fiko hemen oyuncaklarını toplamaya başlamış. Arabalarını kutuya koymuş. Toplarını raflara yerleştirmiş. Peluş oyuncaklarını yatağının yanına sıralamış. Her oyuncağı yerine koydukça bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız diyerek heyecanla saymış. Fiko kısa sürede tüm oyuncaklarını toplamış. Orası o kadar düzenli ve ferah görünüyormuş ki Fiko kendi bile şaşırmış. Ne kadar güzel bir hismiş. Şimdi yerim çok daha geniş ve rahat, demiş.
O günden sonra Fiko her oyun oynadıktan sonra oyuncaklarını toplamaya karar vermiş. Çünkü artık oyuncak toplamanın sıkıcı değil, eğlenceli bir oyun olduğunu öğrenmiş. Ayrıca arkadaşları da ona teşekkür etmiş ve birlikte daha keyifli oyunlar oynamışlar. Fiko artık yatağa yattığında rahatça uyuyormuş. Çünkü düzenli bir oda tatlı bir uyku getirirmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri odasını düzenli tutanların başına, biri oyuncaklarını toplayanların başına, biri de bu masalı dinleyip güzel rüyalar görenlerin başına. Tatlı rüyalar çocuklar.